Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Tabii ki de yine ben geldim arkadaşlar. Ben gelmeyip ne yapacağım Allah'ınızı severseniz. Şimdi A yüz bir'den geldim. A yüz bir'den geldim. Böyle bir sos aldım. yüz yirmi dokuz T L. Arkadaşlar bakın ben geçen sene bir tane aldım. Daha yeni bitti. Bir sene gidiyor. Ve o kadar güzel ki tadı. Sonra un aldım. Türk kahvem bitmişti. Türk kahvesi aldım. Daha sonra kendime böyle diyet bar aldım bundan. Bir tane de bu diyet bardan aldım. Şu, şunlar çocuklara. Onları kenara koyalım. Bunu eşime aldım. Şöyle çocuklara şundan aldım arkadaşlar. Böyle çikolatalı süt. Şöyle muz aldım. Bir de hamburger ekmeği aldım. Onlara bugün hamburger yapacağım. Ama hepsinden önce sizinle ilk önce bir yaz pastası yapacağız. Yani böyle güzel bir yaz tatlısı kıvamında böyle güzel bir şey yapacağız. Öyle planlıyorum. Yani, yani şimdi benim, benim böyle bir pasta kekim var, tamam mı? Ben diyorum ki pasta mı yapayım yoksa e, yaz tatlısı mı yapayım, böyle içi meyveli falan, hangisini yapacağıma hala maalesef karar veremedim. Keşke şu an konuşabilsek de bana bir cevap verebilseydiniz. Öyle işte, neyse. Gelin. Şöyle şurada durun bakayım. Burada zaten biraz vardı. Onun üzerine koyacağım şimdi. Böyle. Tamamdır. Ay annem, benim annem böyle şeyleri çok sever. Şimdi ağzının da tadı yoktur. Keşke burada olsaydı da yeseydi. Anam. Anam. Oy anam. Tamam. Bunu da böyle kutuladık. Şimdi ben bir iki dakika düşünüp size geri dönüş sağlayacağım. Bakalım ben hangi tatlıyı yapmaya karar vereceğim.
Biz güvendik yani şimdi bu... Ne diyorsun sen ya? Unutmuşsun, biz güveniyoruz. Niye unutmuşsun? Sen yemek yemeyi biliyorsun. Abi.
Arkadaşlar ben yaz tatlısı yapmaya karar verdim. Ama Zehra usulü kendi kremamı, kendi, kendi tarifim var. Onun, onun, ondan yapacağım. Şimdi bu şekilde bir bardak. Bir bardak ne ya? Böyle yaptık. Şimdi size bir hareket göstereceğim. Bakalım kimler böyle yapıyor. Bak. Annem her zaman böyle yapar. Benim annem tabii şuraya kadar doldururdu da. Anneciğim kusura bakma. Şimdi bu hani günahtır yani. Tasarruflu olmak lazım bu devirde, değil mi? Her neyse üç tane de yumurta.
iki, üç tane de yumurta kırdım. Arkadaşlar bir bardak da şeker koyuyorum bunun içerisine. Bu şekilde yarım çay bardağı nişasta koydum. Ve şöyle göstereyim. Çok fazla oldu bu. Şu kadarcık da un. Arkadaşlar bunu yapın, deneyin. Yani bu krema tarifi gerçekten birebir ve tadı çok iyi oluyor. Şimdi ben bunu ocağa koymadan önce güzelce bir çırpıp ilk önce homojen bir kıvama getirmem gerekiyor. Ocağın altını sakın ilk önce açmayın. Efendim? Asaf'cığım bir dakika bekle anneciğim.
Anne ben şiş, içine su doldurayım, sen bağla.
Aşkım tamam öyle yap. Ay, tamam tamam öyle yapalım hadi.
Ben şiştim.
Şimdi göstereceğim. Ocağın altını açtım. Bunu karıştır karıştır karıştır. Tamam, homojen kıvama geldi. Tencereye koyalım ocağa. Bakın bütün hepsini karıştırdım. Homojen bir kıvama geldi. Tüpün altını açtım. Bu şekilde hiç durmadan karıştıracağız. Çünkü içerisinde un ve nişasta olduğu için bu hemen bir anda dibe çöküp kar- karıştırmamıza engel olabilir. Böyle bu şekilde. Hem tatlımı yaparım hem de kahvemi içerim arkadaşlar. Forsumuzdan asla ödün vermiyoruz. Benim annem her zaman der ki ya sen ne kadar keyifçi bir insansın. Arkadaşlar niye keyifçi olmayayım? Ben annem, benim annem çok çekti yani. Ben niye annem gibi olayım? Şimdi kadını şey yapamıyor. Niye kendimi başkaları için o kadar yıpratayım? Ha, tabii ki de saygısız, saygısızlık etmem, terbiyesizlik etmem. Ama gerektiği yerde de kendi zevkimi, sefamı sürerim. Bakın karıştırıyorum. Hem karıştırıyorum hem sizinle muhabbet ediyorum. Şimdi ben şöyle bir kabım var, tamam mı? Onun içerisine bir dakika göstereceğim. Niye açamadım bunu? Kek yapmaktan vazgeçtim arkadaşlar. Bir iki malzemem eksik e, yapmak için. O yüzden ben de bu keki kullanacağım. Zaten bakın bu böyle iki parça şeklinde çıkıyor. Bir parçasını alt tabanıma koydum. Aslında bunu biraz köşeye çekip böyle etrafını böyle doldursam mı? Bir deneme yapacağım.
Bakayım yapabilirsem öyle yapayım. Aynen. Ben bir kenarları şöyle bir keseyim. Şimdi, şimdi bakın kalıbımda boşluk kaldı. Ben diyorum ki şu kenardan kesip şuraya yerleştireyim. Şu kenardan da kesip şurayı yerleştireyim. Öyle benim için daha iyi olur. Arkadaşlar bu şekilde kekimi kestim. Bakın tam tabanımı oluşturmuş oldum. Bakın burada da kremam olmaya başlıyor. Bakın hafif katılaşmaya başladı, görüyor musunuz? Bak bak kıvamı görüyor musunuz? Birazdan daha koyulaşacak. Arkadaşlar bu şekildeyken hemen bir vanilya atıyorum. Bakın. Hemen bir vanilya attım.
İçinde niye köpükler çıkıyor?
Kaynadığı anlamına geliyor. Ve altını kapattım arkadaşlar. Vanilyayı atıyorum. Altını kapatıyorum. Bu şekilde bir tur daha karıştırıyorum.
Ortaya çok güzel bir şey çıkacak gibi.
Bu şimdi birazcık da olsa hafif bu sıcağını atması gerekiyor. Bir tık sıcağını atsın. Birleştirme yapacağız. Şimdi arkadaşlar bakın burada tencerem duruyor. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bir tane, bunların içinden iki tane çıkıyor ya. Bir tanesini alıyorum. Bu yaptığım hafif ılımış şeye döküyorum. Bakın yapın bu kremayı var ya, bayılacaksınız. Bir de bu magnolia kreması. Bunu yaparsanız iyice karıştırıyorum. Ya bu kremaya bak göstereceğim. Arkadaşlar bak kremanın kıvamına bak bak. Yani denemeyen kalmasın. Gerçekten kokusu, tadı o kadar güzel ki. Arkadaşlar şimdi kekime sütle, İsa'cığım bir dakika dur, ben şu anlatayım arkadaşlara. Kekimi şu şekilde ıslatıyorum. Şöyle bu şekilde ıslattım bakın. Böyle ıslatıyorum. Tamam. Şimdi muzumu böyle rastgele döktüm. Daha sonra bunu şöyle yayacağım. Bakın. Yayıyorum. Şöyle. Tamam, yaydım. Ve diğer meyvelerimden de şimdi koyacağım. Bakın. Şöyle göstereyim size de. Bu kiraz. Kirazdan da şöyle sert birleşmiş olanlar neyse. Önemli değil. Şöyle aralara eşit bir şekilde dağıtacağım. Şu köşelere de.
Tamam. Bundan koyduk. Şimdi diğerinden de koyalım. Bundan da koyacağım. Bu şekilde koyuyorum. Nasıl gözüküyor?
Güzel.
Tadı daha güzel.
Bakacağız.
Bakacağız. Şöyle etraf her tarafa yayılsın ki şey olsun, eşit olsun.
Yani sıcaklarda yenmek için yaz tatlısı dedim.
Hı hı. Bunun adı yaz tatlısı zaten. Şimdi bunu koyduktan sonra şimdi kremamı koymadan önce tekrardan şöyle bir karıştırdım ve döküyorum arkadaşlar, bakın.
Vay.
Bu şekilde döküyorum. Arkadaşlar bakın. Bu şekilde dümdüz yaptım, görüyor musunuz? Böyle dümdüz yaptım. Şimdi artan bir kekimiz vardı. Şimdi bunu ufalayacağım. Arkadaşlar şimdi bu burada, tamam mı? Bakın. Ufaladım. Şimdi üzerine serpiştiriyorum. Ufaladığım parçaları. Yani hiç bir şey söyleyeyim mi? O kadar güzel gözüküyor ki. Kız ben becerikli miyim ya? Bu nedir ya? Ya bir insanın elinden her iş mi gelir ya? Önceden annem derdi ki vallahi derdi seni alan iki günde kapının önüne koyar. <laughs> Sen beceriksizsin, işte sen hiçbir şey yapmayı bilmiyorsun. Ama arkadaşlar biz tekstilde sabahın sekizinde başlayıp akşam sekize kadar çalışırdık. Eve gelirdik. Cumartesi günleri de sabah sekiz buçuk öğlen ikiye kadar çalışırdık. Bak anlatıyorum. Ondan sonra sadece bir pazar günümüz vardı. Ve bizim dışarı çıkmamız için ne yapmamız gerekiyordu biliyor musunuz arkadaşlar? Bizim bütün evi temizlememiz gerekirdi. Ondan sonra bütün evi temizlerdik. Annemiz izin verirdi. Biz hazırlanmaya başlardık. Bu sefer hazırlanmaya başladığımız için annem bir sürü kızardı. Sonra dışarı çıkardık. Geldikten sonra sadece bir saat izin verirdi. Sonra geldikten sonra da bir ton azarlardı. Yemin ederim ki. Arkadaşlar vallahi yaptım. Aha da böyle. Şimdi dolaba atacağım. Bu kendi kendine e, dolapta soğumaya bırakacağım. Daha sonra sunum yaparken de burada şey e, fındık kırdım. Fındıkları da üzerine servis yaparım. Size de gösteririm. Arkadaşlar ben yemeğe geçtim. Böyle çocuklara hamburger ekmekleri hazırladım. Şimdi köftelerini kızartacağım. Bunların aralarına koyacağım. Şöyle.
Aralarına koyuyorum. Bu şekilde. Şöyle yerleştireyim. Tamamdır. Bu şekilde hazırladım arkadaşlar.
Ketçap mayonez.
Güzel gözüküyor mu?
Evet.
Hadi sen ye. Bize afiyet bal şeker olsun. Arkadaşlar benim de kendime hazırladığım sofra bu şekilde. Ben sadece bunları bu şekilde yiyorum. Çünkü diyete devam, kilo vermeye devam ediyoruz. Arkadaşlar ben bulaşıkları falan topladım. Ama maalesef bu son küçük bey kaldı. Nasıl olmuş? Doğruyu söyle.
Kuru olmuş.
Ne?
Kuru olmuş.
Sana yazıklar olsun.
Kuru olmuş.
Ne yapsam yaranamıyorum. Ne yapsam? Pasta yok lan sana.
Niyeymiş?
Yok. Vermeyeceğim sana.
Çocukların hakkını elinden alamazsın canım.
Bu pastayı tek başıma gece beraber yiyeceğiz.
Anne kilo.
Şimdi çay demledim.
Ben demledim lan.
Şimdi
Böyle bir şey yok ya.
tatlımın Allah'ın belası dursana.
Ya, ya böyle bir şey olabilir mi ya? Buradan duydum ne dediğini.
Ya git ya.
Allah Allah. Lan benim çayıma niye kuruyorsun ha?
Arkadaşlar
Böyle bir şey olabilir mi ya?
tamam, benim kaynım çayı demledi, tatlıyı da ben yaptım.
Yarısı yalan zaten.
Allah'ın işte
Allah benim çayıma kuruyor.
influencer olmamı kıskanıyorlar arkadaşlar. Ama sizin sayenizde ben zaten gereken şeye kavuştum. Şimdi sizinle beraber tatlımı açacağım. Bakın.
Zehra abla video mu çekiyor?
Duru. Bismillahirrahmanirrahim.
Anne video mu çekiyorsun?
Allah'ım sen utandırma.
Zehra abla video mu çekiyor?
Hii. Oley. Çok güzel. Arkadaşlar. Çok güzel. Bakın arkadaşlar bu şekilde kalıbımdan çıkardım. Vallahi mis gibi oldu. Şimdi kesip tabağa koyacağım. Kaynama çayı götüreceğim. Ve arkadaşlar tatlıyı çıkaracağım. İnşallah başarabilirim. Çünkü bu kelepçeli kalıp olduğu için altı tabanı. Haydi bismillah, çok heyecanlandım. Haydi bismillah. Bakın. Çıkardım. Size de göstereyim şöyle. Bu şekilde. Çok güzel oldu. Şimdi ben kaynama götüreyim çay. Çayımızı içtik, pastamızı yedik.
Şimdi yerleri sileceğim.
Şimdi sıra evi temizlemekte.
Halılarımı sereceğim arkadaşlar. Su alacağım buraya.
Halılarım kurudu. Hemen kendime bir su koydum. Şimdi suya deterjan koyacağım. Burada Arap sabununu görüyorsunuz. Bir ölçek kadar, bir kapak kadar koyuyorum.
Ve birazcık da zaten çamaşır suyu koyacağım. Çok fazla değil. Zaten çamaşır suyum bitmiş. Üzerine birazcık su koydum. Öyle karışık bir şekilde koyuyorum. Bu şekilde harcım tamamdır arkadaşlar. Şimdi ben temizlik yapmadan önce de böyle yerleri ilk önce fıs fıs sıkıyorum ki hani daha temiz olsun. Yani kendimce bence daha temiz oluyor. Ben ne kadar çok deterjan dökersem o kadar <laughs> temiz olacağını düşünenlerdenim açıkçası. Şimdi geliyoruz burada yeri foşur foşur dın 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 siliyoruz. Görüyorsunuz tabii ki de her zamanki gibi şık kombinimle sizi karşılıyorum. Allah'ım bu kombinleri var ya kırk yıl düşünseniz yapamazsınız. Kırmızı pijama altta. Bu şekilde bir kombin yaptım sizin için, size özel bir kombin. Kombinimi nasıl buldunuz yorumlara lütfen yazın. Bu size özel bir kombin. Şimdi bir kat sildim. İkinci katımı siliyorum. Zaten geçen gün çamaşır makinesinin altını, bulaşık makinesinin altını, buzdolabının altını falan silmiştim. O yüzden kafam o kadar rahat ki gerçekten anlatamam. Şimdi iki kat sildim gördüğünüz gibi halıları sermeye geçeceğiz. Halılarımı getirdim ama getirirken de bu benim kovanın suyunu yanlışlıkla biraz halıların üzerine döktüm. Bu beni çok gıcık etti. Neyse ikinci halımı da getirdim. İlk önce onu kuruyorum. Onun ölçüsünü aldıktan sonra diğer halımı da koyacağım şimdi. En zorlandığım kısım da şu masanın altına koyma kısmı ya. Bu beni delirtiyor. Şimdi görüyorsunuz burada da masanın altını açıp koyacağım. Allah'tan halılar hani kolay şekil alabiliyor. O yönden çok rahat. Gerçekten seviyorum bu yüzden. Tamam, halımızı da serdik gördüğünüz gibi. Şuradaki ıslaklıkları zaten görüyorsunuz. Oraya da dediğim gibi kovanın suyu döküldü ama moralimizi bozmuyoruz. Ya şu halıya dokunma, hani halıyı yıkıyorsun sonra seriyorsun ya, o dokuyu çok seviyorum. Şimdi halılarımızı serdik ama şu pencere kenarlarını her gün günde iki kez olmak üzere siliyorum arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz toz var İstanbul'da. Allah yardımcımız olsun. Böyle elimden geldiğince günde iki kere pencerenin önünü her zaman almaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi çıkan kiri gördünüz mü? Daha sabah almıştım. Bu şekilde mermerin üstünü de temizliyorum. Bak bak bak. Var ya gıcık oluyorum böyle şeylere. Tekrardan bir bez daha aldım, ıslak mendil. Onunla bir kat daha sileceğim. Böyle mermerimiz parlıyor gördüğünüz gibi. Hele hele. Hele hele nasıl çalışkanım ya Rabbi. Görüyorsunuz bu şekilde yaptım. Ve işim burada bitmiş oldu. Bu pastayı da gördüğünüz gibi Allah'ım arkadaşlar denemeyen kalmasın. O kadar güzel ki. Tadı o kadar güzel ki kendimi yememek için zor tutuyorum. Mutfağın üstü de tamamdır. Arkadaşlar bütün işimizi gücümüzü bitirdik. Ve son olarak hangi kısma geldik? Sizi bundan asla mahrum etmem. Tabii ki de kahve yapacağız arkadaşlar. Şöyle hemen bir tatlı kaşığı kadar kahvemizi koyduktan sonra neyse Giyiniyoruz. Hemen bir tane fincan bekleyin beni. Duble en büyük fincanımı aldım. Koydum. Arkadaşlar şimdi ben yetmiş sekiz kilo sekiz yüz gramdım üç hafta önce. Şu an yetmiş üç kiloyum, tamam mı? Ama yaklaşık dört beş gündür yetmiş üç kilodan hiçbir şekilde inemiyorum ve farkında mısınız bilmiyorum ama burada bayağı bir gıdığım vardı. Hala var. Sıkıntı yok. Ama yani birazcık da olsa bir yüz hattım oluşturmaya başladı. Farkındaysanız. Neyse kahvemizi koydum. Şimdi anlatın bakalım ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bu sıcak havalarda biz ne yapacağız? Hı? Böyle bir, bir şeye ihtiyacım var. Şimdi diyeceksin ki sen de her gün dışarı çıkıyorsun ama falan, öyle bir şey değil. Şimdi eşimle plan yaptık. Allah'ın izniyle, Allah nasip ederse haftaya bir kamp yapacağız. Böyle üç dört günlük. Allah'ın izniyle bir kamp yapalım. Böyle doğanın içerisinde çakmak falan götürmeyeceğiz. Orada kendimiz böyle ateşi böyle sürterek ateş yakacağız. Allah'ım deli miyiz neyiz ya? Neyse. Bana puan vermeyi, abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Yorum yapan herkese çok teşekkür ederim. Çok minnettarım. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Her zaman bunu dile getireceğim. Sayenizde daha çok video çekme isteğim artıyor. Bak kocam bana diyor ki ya kendini bu kadar harap etme. Niye böyle yapıyorsun? Ben diyorum ki ama benden, benden video bekliyorlar. Ya ben yarın video atmazsam ama onlar beni bekliyor falan diye siz beni güçlendiriyorsunuz. Çok çok teşekkür ederim. Bana puan vermeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum.